Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün hesabımı aldım arkadaşlar. Bugün daha sabah aldım hesabımı. Şimdi size nasıl aldım, yani nasıl oldu böyle şeyler. Şimdi hepsini onu göstereceğim ve en sonunda da hesabımı göstereceğim. Petlerim gitti mi gitmedi mi? Ben gitti mi gitmedi mi biliyorum ama videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Çünkü çok önemli bilgiler vereceğim. Arkadaşlar bu arada şimdi size göstereceğim her şeyi. İlk başta hemen bir Google'a giriyoruz. Tabi bu hesabına giriş yapamıyorsanız böyle. Sonra girip Roblox diyoruz. Bakın burada www.roblox.com yazıyor. Hemen bir tıklıyoruz. Evet, giriş yapıyor. Buradan biz hemen masaüstü sitesi diyoruz. Masaüstü sitesi deyince böyle bir ekran açılacak karşınıza. Tabi bu hiç giriş yapmadıysanız, giriş yaptıysanız hesabınıza direkt bağlanacaktır. Ben yandan login'e basıyorsunuz. Evet, yandan login'e bastı. Buradan hesap adınızı yazıp password'unuzu yazıyorsunuz. Ama password yani şifreniz olmadıysa bunu yapmanız gerek. Forgot to or username falan böyle giriyorsunuz işte. E-mailini biliyorsanız zaten eğer e-mailiniz kayıtlıysa buraya e-maili giriyorsunuz zaten ama benimkisi eğer durum benim gibiyse, numaranız da kayıtlı değilse, e-mail de kayıtlı değilse çok başka oluyor olaylar. Geliyorsunuz. Alttan Privacy bölümüne tıklıyoruz. Böyle bir sayfa açılıyor bize. Bakın yukarıda en başta Roblox Support yazıyor. Hatta Türkçe'ye de çevirelim. Roblox desteği olacak. Evet, yukarıdan hemen şuna bir tıklıyoruz. Türkçe'ye çevirmenizi tavsiye ederim bu arada. Evet, ilk başta Roblox hesabı buraya tıklıyoruz. İngilizce'ye bir bakalım, belki size çevrilmiyorsa. Evet, Roblox account ilk baştakine tıklıyoruz. Bakın burada tekrardan bir Türkçe'ye çevirelim. İlkine yani hesap güvenli, hesabımızı güvende tutmaya tıklıyoruz. Evet, tıkladık. Bakın buradayız. Sonra arkadaşlar yapmanız gereken hesabın adımlarını izlemeniz gerek. Yani hesap kurtarma adımlarını ziyaret etmeniz gerek. Bu sayfaya hemen bir tıklıyoruz. Bakın burada bir link var. Evet. Tekrardan bir Türkçe'ye çevirelim biz.
Hesabım ele geçirildi, ne yapmalıyım falan burada geçiyor. Buradan biraz daha altlara geliyoruz. Altlara geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Evet, biraz daha geliyoruz. Şu an şifrenizi sıfırlamak işe yaramazsa bölümünden en alttan müşteri hizmetleri, buraya tıklıyoruz. Müşteri hizmetleri yerine tıkladığımızda müşteri hizmetleri ile ilgili iletişime geçeceğiz arkadaşlar. Ben çünkü böyle yaptım. Eğer hesabınız çalındıysa bu şekilde yaparak yapmanız gerek arkadaşlar. Buradan size ya burada adınızı yazıyorsunuz. Kendi adınızı yazıyorsunuz. First name. Ben tıklayayım hemen Umut yazayım mesela. Umut yazdım. Ben de zaten kayıtlı olduğu için. Buradan bakın burası çok önemli. Çok dikkatli dinleyin. Hatta ben Türkçe'ye çevireyim burası. Bayağı önemli bir yer. Bakın e-mail adres diyor. 13 yaşın altındaysanız lütfen ebeveyninizin e-posta adresinizi sağlayın diyor. Yani eğer e-posta adresiniz 13 yaşın altındaysa bir başka ebeveyninizin e-postasına girmeniz gerek. 13 yaşından üstü olması gerek. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Ve bir şey daha var arkadaşlar. E-postayı girince size o e-postadan iletişim kuracaklar. O e-postadan size mesajlarını gönderecekler Roblox yetkilileri. Evet, böyle gönderecekler arkadaşlar. Yani ona göre düzgün bir e-posta seçmeyi unutmayın. Bakabileceğiniz bir e-posta. Oradan yazıyorsunuz, ben yazmayacağım. Burada da e-postayı tekrardan yazın diyor. Şimdi buradan Roblox kullanıcı adınızı yazın diyor. Buraya yazıyorsunuz kendi adınızı. Yani Roblox adınızı yazıyorsunuz. Bakın lütfen seçin diyor. Tıklıyoruz oka. Şimdi hangi yerdeysek ona göre seçeceğiz. Bilgisayarda mı oynuyoruz? Mac'te mi oynuyoruz? Chromebook'ta mı oynuyoruz? iPhone'da mı? iPad'de mi? Android iPhone'da mı? Android tablette mi? Amazon Device mi? Yoksa Xbox mı? Ben Android Phone. Bunu seçiyorum. Bakın oradan iyi şeyler de seçebilirsiniz. İlla Android değildir tabii. iOS'ta varsa onu da seçin. Evet, bakın bir tane daha çıkıyor. Lütfen seçin diyor. Geliyoruz. Bu ilk baştakine tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra bir tane daha çıkıyor ekstra. Bunun da ilk baştakine tıklıyoruz. Buradan gelince lütfen karşılaştığınız sorunu açıklayın diyor. Siz buradan karşılaştığınız soruyu İngilizce olarak açıklamanız gerek. Türkçe yaparsanız anlamıyorlar. Yani İngilizce yapmanız gerek. İngilizce yapmak için de mesela Türkçe sorunu Türkçe yazıyorsunuz mesela.
Böyle böyle oldu işte. Türkçe bir şekilde yazıyorsunuz. Sonra kopyalayıp çeviriye yapıştırıyorsunuz. Böylelikle İngilizce geliyor. Siz de İngilizce halini buraya yapıştırabilirsiniz. Sonra sunmak diyeceksiniz. Ve tek yapmanız gereken beklemek olacak. Arkadaşlar her gün kontrol etmeyi unutmayın. Genellikle Roblox yetkilileri akşam saatlerinde yazıyor. Çünkü yani biz uyuduğumuz zamanda falan yazıyor. Nedeni ise arkadaşlar saat farkı. Evet, saat farkı. Onlar da akşamken bizde gündüz oluyor, sabah oluyor. Onlar da sabahken bizde akşam gibi oluyor. Ondan dolayı böyle bir şey oluyor. Şimdi arkadaşlar bir şeye daha geçelim. Arkadaşlar bunu sadece Robux satın alabilenler yapabilir. Bakın Robux size bir günde döneceklerdir diye düşünüyorum. Bana çünkü ilk günde döndüler. Yani akşam oldu, bana dönüş yaptılar. Dönüş yaptıklarında ona bir mesaj atmanız gerek. Mesaj atmayı da göstereceğim. Ama bunu Robux satın aldıysanız atmanız gerek. Bakın Google Pay yazıyoruz. Google Pay giriyoruz. Buradan ikinci çıkan oldu mesela, reklam falan da çıkabiliyor. Evet, pay.google.com yazıyor. Buraya tıklıyoruz ve buradan işlem bilgilerini screenshot yapıyoruz. Yani ekrandan fotoğraf çekiyoruz. Ondan sonra da bunu Roblox yetkililerine atacağız arkadaşlar. Şimdi size onu da göstereceğim. Oradan siz işlem bilgilerine falan da gidebilirsiniz. Arkadaşlar ondan sonra size Gmail'den mesaj attıklarında ben size en son mesajı göstereceğim attıklarını. Ona siz tabii ilk gelen mesaja screenshot'ınızı atacaksınız. Ekran fotoğrafınızı atacaksınız. Ben de tanıtımlar bölümüne çıkmış arkadaşlar. Evet, tanıtımlar bölümünden bakın görüyorsunuz Roblox yanında 2 yazıyor böyle, buna tıklıyoruz. Bakın burada yazıyor. Siz buradan bir dakika. Alıntılar ya işte metni göster işte burada altta yazıyor, görüyorsunuz mavi olarak. Oraya tıklayıp password reset falan tıklıyorsunuz. Öylelikle pasaportunuz oradan resetleniyor. Ben böyle yaptım. Böylelikle de tekrardan girebildim hesabıma. Bakın ama siz ilk gelen mesajınızda böyle olmayacak tabii ki. İlk gelen mesajda yandaki ok işareti olan buraya tıklıyorsunuz. İşte demin tıkladım. Bakın buradan yandaki şuraya tıklıyorsunuz. Evet. Sonra dosya ekle diyoruz ve dosyayı ekliyoruz. Yani fotoğrafımızı seçip oraya ekliyoruz. Direkt ekleniyor bu arada arkadaşlar. Yani direkt saniyesinde böyle ekliyorsunuz. Bence çok güzel. Evet. Böyleydi arkadaşlar. Şimdi bakalım hesabımda neler neler oldu.
Evet arkadaşlar, bu arada iki adımlık doğrulamayı da size göstermek istiyorum. Hani nasıl güvenlik olduğunu, nasıl güvenli olduğunu. Burada şimdi şifrenizi falan girdiğinizde iki adımlı doğrulama diyor. Buradan bir kod gönderecek size. 30 günlüğüne bu cihazı güven derseniz 30 gün boyunca sizden iki adımlı doğrulama istemeyecek. Ama tabii ki de demeden önce ilk başta e-posta adresinize gönderdiği şey gerek. E-posta adresinize gönderdiği kod gerek arkadaşlar. Ben hemen kodu gireyim. Evet arkadaşlar, kodu girdikten sonra gördüğünüz üzere hesabım açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna girdim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere oyundayım ve Umut Musti hesabındayım. Evet. Tekrardan Umut Musti hesabıyla birlikteyim. Bakalım eve falan bir şey yapılmış mı? Ben hiç çünkü gezmemiştim. Hatta gizli yerimle bir dakika gelelim. Yalnız bu evi de bayağı güzel oldu da. Şimdi arkadaşlar diğer hesaba geçtim. Artık diğer hesaptan devam edeceğim. Çünkü burada heceleyerek falan <laughs> konuşmak bayağı bir zor oluyor. Diğer hesapta bayağı iyi oldum arkadaşlar. Evet, her şey normal duruyor. Şimdi çantayı açtığımızda bakın. Ben petlerimi aktardım arkadaşlar. Yoksa bütün her şey duruyordu. Skelerex duruyordu. Ondan sonra Neon Right, Shiba duruyordu. O duruyordu, bu duruyordu. Hepsi duruyordu. Hiçbir şey olmamıştı. Vehicles bölümünden Excel'lar falan duruyordu. Ben her şeyi aktardım. <laughs> Aldığım her şeyi aktardım arkadaşlar bakın. Hesapta hiçbir şey kalmadı. Hesap şu an boş hesap gibi bir şey oldu yani. Ama tek şey var. Onu da şimdi size göstereceğim. Yani hesap çalındığı andan itibaren bana Roblox geri verdi. Çalındığı anda hesabımda Skelerex falan vardı ya. Ha işte aynen o zamana gitti. Yani hiçbir şey olmamış gibi bir şey oldu. Hiçbir gelişme yaşanmadı hesapta. Yani böyle oldu arkadaşlar. Bakın her şey de normal. Oturalım şimdi. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Evet, 644 yıldızım duruyor. Her şeyi tekrardan teker teker alacağım. 660 yıldız yapacağım. Çarpıya basalım. Bakın arkadaşlar, sadece günlerin birinci güne gelmiş ama yıldızım falan duruyor. Tekrardan birazcık uzun sürecek. Normalde 3 günü alacaktım. Şimdiye 1, 2, 3, 4, 4 oldu. Bir hesaplayayım ben kaç gün alacağım. Arkadaşlar Umut Musti hesabından Golden Egg almama toplam 9 gün var. Evet, 9 gün sonra alacağım. <laughs> Normalde 3 günü 9 oldu. Yarı yarıya arttı ama bir şey olmaz. Yani benim petlerimin hepsi geldiği için çok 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 mutluyum. Video kapanmadan bir şey daha söylemek istiyorum. Bu arada Aza da oyunda, Aza'ya da buradan selamlar.
Evet arkadaşlar, canım UBK ailem, hepinizi gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Bana iyi bir sürü eşya verdiniz, pet verdiniz. Hepsi için yani size çok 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 teşekkür ederim. Sizin sayenizde o hesapta ayakta kalabildim. Kendimi yalnız hissetmedim. Hissetmedim sizin sayenizde. Çok teşekkür ederim tekrardan. Yani cansınız. Hepinizi çok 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 seviyorum ve artık bu hesapta sadece Golden Egg'i aldıktan sonra bir daha gireceğimi sanmıyorum bu hesaba ama girebilirim. Neyse arkadaşlar, neyse UBK ailem, bu videomda bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.